Arkadaşlar bakın, burası Göbekli Tepe. Size belki de çok ilginç bir şey buldum. Bakın. İyi bakın. Şuraya iyi bakın. Bakın. Şimdi size bir şey göstereceğim. İyi bakın. Bakın. Okun olduğu yeri görüyor musunuz? Buğulu. Şura. Bakın. Bak, yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Bakın. Bak sağa çekiyorum. Bak. Burası. Bura Google Earth tarafından bir şekilde buğulanmış. Bir şekilde bir şey gizlenmiş. Bakın. Bak sağa çekiyorum, sola çekiyorum, büyütüyorum. Hani dedim ekranda mı bir şey var acaba? Hiç alakası olmayan bir şey. Burayı neden buğulamışlar? Bakın. Bak işte. Görüyor musunuz? Bakın döndüreyim. Hani ondan mıdır? Hayır. Hiç alakası yok. Burada bir buğu yapmış. Niye yapmışlar? Neden yapmışlar? Bunu daha ayrıntılı çekeceğim İkinci videoda.